Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde çarpma ünitesine geçiş yaptık. Çarpma ünitesi birinci soruyla on birinci soru arasındaki soruları cevaplandıracağız sizlerle birlikte. Birinci sorumuzla başlayalım. Verilen çarpma işleminde üçgen, kare farklı rakamları gösterdiğine göre üçgenle karenin toplam değeri kaçtır diyor. Çocuklar, çarpma işlemine baktığımızda üçgenler aynı rakamlar olacak. Kare farklı bir rakam. İki tane aynı rakam birbiriyle çarptığı zaman altı ya da on altı eden bir sayı arıyoruz. İki tane aynı rakam olduğuna dikkat edin. Hangi iki tane aynı sayıyı birbiriyle çarparsak çocuklar altı ya da on altı yapıyor diye düşünüyoruz. İki tane aynı rakamı birbiriyle çarptığımız zaman altı rakamını bulamıyoruz. O halde bu on altı olmalı diyoruz. Ya da yirmi altı da olabilir tabii ki. otuz altı da olabilir tabii ki. Hangi sayılardır bunlar diye düşünüyoruz çocuklar. Aklımıza iki tane sayı geliyor. bir, dört, iki, altı. Çünkü iki tane dördü çarptığımız zaman on altı yapıyor. Hemen şöyle yapalım. dört kere dört on altı. altı kere altı otuz altı. Bunlardan birisi olacak. Ya dört olacak ya altı olacak. Deniyorum. Size tavsiyem öncelikle küçük rakamı deneyin. Fakat ben bu dersimizde büyük rakamı, yani yanlış olanı deneyeceğim. E, üçgen yerine altı koyuyorum çocuklar. Burası kare, diğeri de altı ve altı ile çarptığım zaman acaba bin yedi yüz otuz altı sonucuna ulaşabilir miyim diye değerlendiriyorum. Aslında bu işlemi yapmama bile gerek yok. Çünkü altı yüz kare altı sayısı çocuklar. Ee, en yakın yüzle yuvarlandığımız zaman altı yüz diye bir sayı çıkar. altı ile de bu sayıyı çarptığımız zaman üç bin altı yüz diye büyük bir sayı çıkıyor. bin yedi yüz otuz altı elde edemiyoruz. O halde altı seçeneğini eliyorum. altı olamaz diyorum. dördü deniyorum çocuklar. Üçgen yerine dört yazacağım. dört yüz kare dört sayısını dört ile çarpıyorum şimdi. dört kere dört on altı, elde var bir onluk. Şimdi sonucumuz bin yedi yüz otuz altı idi. İşlemimize devam edersek dört kere dört on altı, elde var bir onluk. Bu bir onluk çok önemli. Mutlaka not alın kenara. dört ile bir sayı çarpılmış çocuklar ve üstüne bir eklendiği zaman üç bulunmuş. dört ile bir sayıyı çarpıp üç bulmamız imkansız. O halde dört ile bir sayıyı çarpıp bulduğumuz sonucun üstüne de bir eklediğimizde çocuklar elde edeceğimiz sayı on üç olabilir diye düşünüyoruz. on üç olmalı. Peki bu sayı kaçtır diye sorguladığımızda da on üçten elde var diye üstüne eklediğimiz biri çıkarıyoruz. on iki buluyoruz. Yani bu sayı dört ile karenin çarpımı on ikidir. Peki dört ile hangi sayıyı çarparsam on iki elde ederim? Tabii ki üç sayısını. Hemen devam ediyorum işleme. dört kere üç on iki. Bir de elde on üç. on üçün üçü elde var bir onluk. dört kere dört on altı. Bir de elde on yedi. Doğru sonuca ulaştık. Şimdi çocuklar üçgenle karemizi bulduk. Ne istiyor bizden? Üçgenle kareyi toplamamızı istiyor. Üçgenimiz dört idi. Karemiz, karemizi de üç bulduk. İki sayıyı topladığımız zaman yedi sonucuna ulaşıyoruz. Verilen şemadaki işlem devam ettirilirse soru işareti yerine hangi sayı gelir diyor. Önce bir karelerimize bakalım, sayılara bakalım. Sayılar arasındaki ilişkileri bulacağız. iki ve bir görüyoruz burada. Çocuklar iki ile biri toplarsak üç yapar. Toplama olmaz. ikiden biri çıkarırsak bir yapar. Olmaz. ikiyi bire bölersek iki bulunabilir. Evet. Bölme olabilir. Bölme olabilir burası. iki ile biri çarparsak iki bulunur. Bölme ya da çarpma. Peki yan tarafa bakalım. üç ve iki rakamlarını görüyoruz burada çocuklar. Her ikisinin birleştiği yerde altıyı görüyoruz. üçü ikiye bölemeyiz. O halde çarpmadır diyoruz. Yani yapmamız gereken işlem çarpma işlemi. iki ile biri çarptık. iki bulduk. bir ile üçü çarptık. Bakın oklarla gösterilen kareye üçü yazıyorum. üç ile ikiyi çarptım. altı buldum. Şimdi aynı kuralı aşağıda da devam ettiriyorum. iki ile üçü çarptım. altı. üç ile altıyı çarptım. on sekiz. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi burada da çocuklar yine çarpma işlemi yapacağım. altı ile on sekizi çarpacağım. Hemen yan tarafta çarpalım bunu. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört onluk. altı kere bir altı. dört daha on. yüz sekiz sonucuna ulaşıyoruz. Cevabımız C seçeneği. yirmi bir odası bulunan bir otelin odalarından odalarından on ikisi iki kişilik, diğerleri üç kişiliktir. Buna göre otelin on dört odası dolu, diğer odaları boş olduğuna göre demiş. Şimdi çocuklar yirmi bir tane odamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir tane oda var. Bu yirmi bir odadan on ikisi iki kişilikmiş. iki, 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 iki. on iki tane odanın iki kişilik olduğunu düşünüyoruz. on, on bir, on iki tane. Diğerleri üç kişilikmiş. üç, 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 üç ve üç. Şimdi bu otelin on dört odası dolu. Peki hangileri dolu bakalım. Diğer odaları boş. Bu otelde en çok kaç müşteri kalabilir? Kaç müşteri olabilir diyor. Çocuklar burada yirmi bir tane oda var. yirmi bir tane oda. Bunlardan on iki tanesi iki kişilik. Geriye kalan sayı dokuz oda üç kişilik. Şeklini çizdik zaten. on iki oda, oda iki kişilikti. Çocuklar en çok müşteri olması için üç kişilik odaların mı dolu olması gerekir? iki kişilik odaların mı dolu olması gerekir? Tabii ki üç kişilik odalar dolu olursa daha çok müşteri almış oluruz. Toplam on dört tane odayı dolduracağız. O zaman üç kişilik bütün odaları doldurmamız lazım. Yani dokuz tane üç kişilik odayı doldurmamız gerekiyor. üç kişilik bütün odaları dolduracağız. Toplam dokuz tane odayı doldurduk. on dört oda olması için iki kişilik odalardan beş tanesini daha dolduruyoruz. üç, dört, beş. Şimdi şu odalarımız çocuklar iki kişilik odalar boş. Bunları dolduramamışız. Peki ne yaptık biz? dokuz tane üç kişilik oda aldık. dokuz çarpı üç, yirmi yedi kişi üç kişilik odalarda kalıyormuş. Bir de çocuklar beş tane de iki kişilik oda aldık. O zaman beş ile de ikiyi çarpmamız lazım. iki kişilik odalarda kalanları bulmamız için. üç kişilik odalarda kalan toplam yirmi yedi kişi, iki kişilik odada kalan toplam on kişi ve bunları topladığımız zaman da otuz yedi kişi kalıyor olması lazım en fazla. Tabii on dört oda dolu olduğu için bu odaları kullanamıyoruz. Bu odalar boş. Cevabımız C seçeneği. Bir spor mağazasının çocuklar haftalık satışı verilmiş. Tablodaki verilere göre bu spor mağazası bir haftada kaç T L kar etmiştir? Kar, kazanç. Kazanç çocuklar satış fiyatı ile satış fiyatı ile alış fiyatı arasındaki olumlu rakamdır. Satışımız diyelim ki on lira. Biz bu on liraya sattığımız ürünü sekiz liraya almışsak eğer iki T L kar etmişiz demektir. Sattığımız ile aldığımız arasındaki fiyat farkı bizim karımız oluyor. Şimdi bu bilgiye göre e, ne kadar kar ettiğini bulalım. Çocuklar, bu mağaza basketbol topunu kırk liradan almış, elli liradan satmış. Basketbol topunun karını bulabilmemiz için elliden kırkı çıkarmamız lazım. on T L bir toptan elde edilen para, bir toptan elde edilen edilen kar, edilen kar on lira. on lira kazanmış tek bir top e, satarak. Burada yirmi beş tane top sattığını görüyoruz. Bir tane toptan on lira kar ediyorsa yirmi beş tane toptan yirmi beş tane on lira kar eder. Bu da iki yüz elli T L'dir. Bu iki yüz elli T L'yi basketbol topundan kazandı. Şimdi gelelim futbol topuna. Bir futbol topunu yirmi beş liraya alıp kırk beş liraya satıyorsa kırk beşten yirmi beşi çıkararak bir tane toptan <clears throat> yirmi T L kazandığını bulabiliyoruz. Bir tane top satışı yaparak yirmi lira kazanmış. Çocuklar futbol topundan da yirmi beş tane satmış. O halde yirmi beş ile yirmiyi çarparak futbol topundan ne kadar kazandığını bulabiliriz. Ee, zaman kaybetmemek için hızlı çarpıyorum. beş yüz T L. Bu da futbol topundan kazancı. Şimdi gelelim voleybol topuna. Bir voleybol topunu on liraya almış, yirmi beş liraya satmış. Sattığı fiyattan aldığı fiyatı çıkarıyorum. Bir tane toptan on beş T L kazandığını buluyorum. Yine yirmi beş tane top satmış. yirmi beş çarpı on beş diyorum. yirmi beş tane toptan her birinden on beş lira kazanarak kaç lira kazanmıştır? üç yüz yetmiş beş T L kazanmıştır. Bu da voleybol topundan kazancı oluyor. Toplam ne kadar diyor? Çocuklar baktığımız zaman iki yüz elli lira basketbol topundan, beş yüz lira futbol topundan, üç yüz yetmiş beş lira da voleybol topundan kazanmış. O zaman kazancını toplayalım. iki yüz elli, beş yüz ve üç yüz yetmiş beş topladığımız zaman beş, on iki, elde var bir onluk, sekiz, on, on bir, bin yüz yirmi beş T L kar etmiştir diyoruz. Cevabımız A seçeneği oluyor.
Her bir test için yirmi beş soru hazırlayan Nurcan öğretmen. Her bir test için otuz dört test için en fazla kaç soru hazırlar diyor. En fazla kaç soru? Her bir test için çocuklar yirmi beş hazırlıyorsa bir test için yirmi beş, ikinci test için yirmi beş, üçüncü test için yirmi beş şeklinde düşüneceğiz bunu. otuz dört tane yirmi beşi bulmamız lazım. O halde yirmi beş ile otuz dördü çarpmam gerekiyor. yirmi beş ile otuz dördü çarpıyorum. Bunu isterseniz çocuklar yirmi beş ile çarptığınız için yirmi beş ile kolay çarpmayla da yapabilirsiniz. yirmi beş dediğimiz zaman aklımıza yüz bölü dört gelmeli. yüze böl, yüz ile çarp, özür dilerim. dörde böl. yirmi beş ile çarparken. Biraz sonra bunu açıklayayım. Şimdi normal çarpmamızı yapalım. beş kere dört yirmi, elde var iki onluk. beş kere üç on beş, iki daha on yedi. iki kere dört sekiz, iki kere üç altı. Topladığım zaman sekiz yüz elli cevabına ulaşıyorum. Şimdi yirmi beşte kolay çarpma tam sırası gelmişken bunu da anlatalım çocuklar. yirmi beşte kolay çarpma nasıl? yirmi beş ile çarpma. Çocuklar beş ile çarpma dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Hemen bunu kısaca özetleyeyim. elli ile çarpma dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Kolay çarpmadan bahsediyorum. Çocuklar beş dediğimizde aklımıza gelecek olan şey on bölü iki. yirmi beş dediğimizde aklımıza gelecek olan şey yüz bölü dört. yüzü dörde bölersen yirmi beş çıkar. elli dediğimizde de aklımıza yüz bölü iki gelmeli. Neden bunları hatırlamalıyız? Çünkü çarparken bu sayılardan yararlanıyoruz. beş ile çarparken çocuklar on ile çarpıyoruz, ikiye bölüyoruz. yirmi beş ile çarpma dediği zaman yüz ile çarpıp dörde bölüyoruz. Zihinden elli ile çarpma dediği zaman da yüz ile çarpıp ikiye bölüyoruz. Hemen bu işlemi yirmi beş çarpı otuz dört işlemini yapayım. Ee, çocuklar yirmi beş ile çarpacağımız için bu sayıyı yüz ile çarpıyorum. Çarpı yüz. Çarptığım zaman üç bin dört yüz sonucunu buluyorum. Hemen iki sıfır ekledim, üç bin dört yüz. Peki bunu dörde bölmem gerekiyor bir de. dörde nasıl bölüyorum? Önce ikiye bölüp sonra tekrar ikiye bölebilirsiniz. Bu sayıyı ikiye böldüğünüzde üç binin yarısı bin beş yüz, dört yüzün yarısı iki yüz, bin beş yüz, iki yüz daha bin yedi yüz yapıyor. bin yedi yüzü tekrar ikiye bölerseniz binin yarısı beş yüz, yedi yüzün yarısı üç yüz elli, beş yüz, üç yüz elli daha sekiz yüz elli. Bu konuda bol bol pratik yaparsanız zihinden beş ile çarpma, yirmi beş ile çarpma, elli ile çarpma işlemleri yaparsınız. Bu konuda daha da hızlanırsınız. Altıncı soruyla devam edelim. Bir konserin indirimli biletlerinin fiyatı on beş lira. İndirimliler on beş lira. Tam biletler, tam biletler otuz lira. Bu konser için yetmiş beşer adet tam ve indirimli bilet satılmıştır. yetmiş beşer demek çocuklar. yetmiş beş indirimli, yetmiş beş tane tam bilet satılmış demek. Bu satıştan toplam kaç lira gelir elde edilmiştir? Hemen yetmiş beş ile on beşi çarpacağım. İndirimli bilet, biletlerden elde edilen geliri bulacağım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki onluk. beş kere yedi otuz beş, iki daha otuz yedi. bir kere beş beş, bir kere yedi yedi. Topladığım zaman beş, on iki elde var bir onluk, on bir. bin yüz yirmi beş lira, bin yüz yirmi beş lira indirimli biletler satışından gelir elde edilmiş. Şimdi de tam biletlerin satışından ne kadar gelir elde edilmişe bakıyorum. otuz ile yetmiş beşi çarpabilirim ya da bin yüz yirmi beşi iki ile çarpabilirim. Çünkü yetmiş beş, yetmiş beş satış fiyatı şeyleri aynı, miktarları aynı. otuz beş şey otuz ve on beş iki katı, bakın otuz on beşin iki katı. O zaman gelirin de iki katı diyebilirim. Yani iki bin iki yüz elli sonucunu bulacağım buradan. Ama çarpalım biz. sıfır kere beş sıfır, sıfır kere yedi sıfır, üç kere beş on beş, elde var bir onluk, üç kere yedi yirmi bir, bir de elde yirmi iki. Hemen toplayalım. sıfır, beş, iki, iki. iki bin iki yüz elli. Topladığım zaman sevgili çocuklar üç bin üç yüz yetmiş beş T L gelir elde edilmiştir diyorum. Cevabım C seçeneği. Cemile incileri iplere dizerek aşağıdaki gibi takı seti hazırlayacaktır. Her sette aynı sayıda inci kullandığına göre yirmi bir set hazırladığında toplam kaç tane inci kullanır? Çocuklar burada resme dikkat etmemiz gerekiyor. Resimde bize hazırlanan takı setinin e, takı seti verilmiş ve kullanılan inci sayısına bakalım. İki tane küpenin birisinde, iki tane diğerinde kullanılmış. Toplam dört.
Kolyede beş, altı, yedi. Bileziğe baktığımız zaman da sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane inci kullanılmış olduğunu görüyoruz. Bir set için on dört inci kullanılmış. Peki Cemile kaç tane hazırlamış? yirmi bir tane. O halde yirmi bir çarpı on dört işlemini yaparak Cemile'nin kullanmış olduğu incileri bulabiliriz. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz, bir kere bir bir, bir kere iki iki, topluyoruz. dört, sekiz bir daha dokuz, iki aşağıya. iki yüz doksan dört tane inci kullanmış Cemile. Sekizinci soru. Kişi başı bir sefer on bir T L diyor. Yukarıdaki dönme dolapta her kabin dört kişiliktir. Her kabin dört kişilik. Yani bu kabinde dört kişi, dört kişi, dört kişi oturuyor demek çocuklar. Her kabinde dört kişi. Şuraya baktığımız zaman da kaç tane kabin var? Onu bulmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kabin var. Her kabinde dört kişi oturuyor. O halde dokuz tane dört kişi, dokuz ile dördü çarparız. Bir seferde buralara oturan insan sayısını buluruz. dört kere dokuz, otuz altı. Çocuklar dönme dolaba, bu dönme dolaba bir seferde otuz altı kişi binebiliyormuş. Bütün kabinler dolu olduğunda, zaten bütün kabinler dolu olduğu durumu bulduk biz. Görevli bir seferde kaç lira elde eder? Çocuklar dönme dolaba otuz altı kişi binmiş. Her kişi on bir lira ödüyormuş. O halde otuz altı tane on biri bulmamız gerekiyor bizim. bir kere altı altı, bir kere üç üç, bir kere altı altı, bir kere üç üç. altı, dokuz, üç, üç yüz doksan altı T L gelir elde ediyormuş. Bir kitapçıda satılan yüz doksan çeşit kitaptan yirmi sekizer, yirmi sekizer demek yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz. yüz yedi çeşit kitaptan otuz dokuzar tane vardır. Buna göre bu kitapçıda toplam kaç kitap satılmaktadır? Çocuklar yüz doksan kitaptan yirmi sekizer tane demek, bundan yirmi sekiz tane demektir. yüz yedi çeşit kitaptan da otuz dokuzar tane demek, her birinden otuz dokuz tane demek oluyor. Dolayısıyla bunları çarpmamız gerekiyor.
Çarpalım hemen. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Elde var yedi onluk. sekiz kere bir sekiz. yedi de elde on beş. iki kere sıfır sıfır. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir onluk. iki kere bir iki. Bir de elde üç. Topluyoruz. sıfır, iki, on üç. Elde var bir, beş. beş bin üç yüz yirmi. Kitap setinin birisi. Diğerini bulalım. dokuz kere yedi altmış üç. Elde var altı onluk. dokuz kere sıfır sıfır. altı daha altı. dokuz kere bir dokuz. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki onluk. üç kere sıfır sıfır. iki daha iki. üç kere bir üç. Topluyoruz altı. Özür dilerim. üç. Acele edince böyle oluyor. üç, yedi, dokuz, iki daha on bir. on birin bir elde var bir onluk. dört. dört bin yüz yetmiş üç. Toplamını soruyor. Bu ikisini toplamamız lazım. beş bin üç yüz yirmi, dört bin yüz yetmiş üç. sıfır, üç daha üç, yedi, iki daha dokuz, üç, bir daha dört, beş, dört daha dokuz, dokuz bin dört yüz doksan üç cevabımız C. Evet, burada bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminde yine bazı rakamlar sembollerle gizlenmiş. Bu sembolleri bulup toplamamız isteniyor sevgili çocuklar. Hemen bakıyoruz. Çocuklar sekiz ile bir sayı çarpılmış ve altı bulunmuş. sekiz ile hangi sayı çarpılırsa altı bulunur diye düşünüyorum. sekiz ile hangi sayıyı çarparsam altı olur? sekiz ile ikiyi çarpabilirim. Başka ne olabilir? sekiz kere bir sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı bulabilirim. sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere beş kırk, sekiz kere altı kırk sekiz. Olmuyor bunların hiçbirisi. sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Çocuklar olabilecek tek bir sayı var. iki. Yalnızca ikiyi çarpıp on altı bulabilirim. Birleri basamağı altı olan tek sayı bu. O halde ikiyi bulduk. Hemen çarpmaya devam ediyorum. sekiz kere iki on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz kere beş kırk. Bir de elde kırk bir. Evet. Doğru bulmuşum ikiyi. Şimdi geliyorum diğerine, üçgeni bulmaya. Üçgenle bir sayı ikiyi çarpıp e, sekiz bulmuşum. Çocuklar üçgen burada üçgen dört olabilir. iki ile dördü çarparsam sekiz çıkar. Bir de e, çocuklar dokuz olabilir. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekizliği diyebiliriz. Deniyorum. Hangi sayılar olabilir diye hepsini değerlendirmemiz lazım. Buraya dört yazıyorum. dört olabilir mi acaba? dört kere iki sekiz. dört kere beş yirmi. Evet oldu. Peki dokuz yazsaydık olur muydu? Hemen onu da deneyelim. Olmayacağını göreceğiz. Burada dokuz olsaydı dokuz kere iki on sekiz. on sekizin sekiz elde var bir onluk. dokuz kere beş kırk beş. Bir de elde kırk altı çıkması lazımdı buranın. Çıkmadığına göre demek ki doğru sayıyı bulmuşuz. Yani buradaki sayımız dört olmalı. dokuz değil. Hemen dördü yazdım. dört kere iki sekiz. dört kere beş yirmi. Buranın da sıfır olduğunu buldum. Şimdi üçgenim dört, kare iki ve dairemiz sıfır. Bunların hepsini topladığım zaman cevabımız altı çıkıyor sevgili çocuklar. Son sorumuzu çözelim. Dersimizi bitirelim. iki kilogram portakaldan bir şişe portakal suyu çıkmaktadır. iki kilo portakal. Şunların her birisini bir kilo olarak görelim. Çocuklar iki kilo portakal koyduğumuzda bir kilo, iki kilo. Şuraya portakal diyelim. Portakal. Soruyu önce güzelce anlayalım. Şurası da meyve suyu olsun. iki kilo portakalı koyduğumuz zaman ne çıkıyormuş? Meyve suyu çıkıyormuş. Şu kutumuzda meyve suyu olsun. iki kilo portakalı koyduk. Makineye sıktırdık. bir kilo meyve suyu çıktık. Çıktı. Veya şişe diyelim. <clears throat> Portakalın bir kilogramı iki lira ise bir kilo portakal iki lira, bir kilo portakal iki lira. Yani çocuklar iki kilo portakal dört T L. Portakalın bir kilogramı iki lira ise on şişe portakal suyu için gerekli olan portakal kaç liradır? Çocuklar dört liralık portakal koyduğumuz zaman dört liralık portakal koyduğumuz zaman bir şişe meyve suyu elde ediyormuşuz. on şişe için diyor. on şişe için, ikinci şişe için yine dört liralık portakal suyu koymalıyız. Üçüncü şişe için yine dört. Dördüncü şişe için dört. Tek tek yazmayacağım. Yani toplamda on şişe meyve suyu için bizim yirmi kilogram portakal kullanmamız lazım. iki, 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 iki şeklinde düşünürsek. Her Portakalın kilogramı da iki olduğuna göre, iki lira olduğuna göre o halde toplamda bizim kırk liralık portakal kullanmamız gerekiyormuş. Evet çocuklar, bu dersimizin sonuna geldik. Bundan sonraki derste on ikinci sorudan yirmi ikinci soruya kadar soruları çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.